İyi akşamlar dostlar. Şimdi tanışacağımız hisse E-Data. E-Data'ya baktığımız zaman arkadaşlar en son ne zaman bakalım hemen şöyle hızlıca. E-Data'yı arkadaşlar dört Şubat'ta değerlendirmişiz. Peki dört Şubat'tan beri neler olmuş? Şöyle bakalım. dört Şubat neresi arkadaşlar? Bakın tam da şurası. Hafta sonuna denk gelmiş. Şimdi baktığımız zaman buradaki direncimiz, o dönemki direncimiz yirmi beş kırk sekiz ve alttaki desteğimiz on sekiz yirmi dokuz arkadaşlar. Bakın şu iptal edilen seans saymasak oldukça başarılı ki iptal edildi bu seans arkadaşlar. Yine başarılı onu söyleyeyim. Baktığımız zaman yeni bir direnç oluşturmamız gerekiyor. Bu direncimiz de yirmi iki nokta otuz iki olarak karşımıza çıkıyor. Aşağıya baktığımız zaman da on beş nokta yirmi beş diğer bir destek. Hemen dirençlerimizi söyleyelim. yirmi iki otuz iki, yirmi beş kırk sekiz, yirmi sekiz otuz sekiz ve otuz bir kırk sekiz diye de dirençlerimiz var. Hedeflediğimiz bölgede şu aşamada Fibonacci'nin arkadaşlar şu çanağın Fibonacci seviyesinin otuz altı nokta elli yedi ve akabinde baktığımız zaman elli bir otuz sekizde olası bir e, hedef noktası olarak karşımıza çıkıyor. Burada esas belirlediğimiz arkadaşlar bakın düşeni kırma durumu var gözüküyor. Şimdi düşeni yukarı doğru kırmış mı? Evet, yukarı doğru kırmış. Onayını almış. Hisse ciddi bir hacimle arkadaşlar otuz bir nokta kırk sekiz lira istediği hedef arkadaşlar. Şuradaki kırklı seviyelerde yanlış hatırlamıyorsam bir daha bakalım. Hemen kontrol edelim. elli bir nokta otuz sekiz arkadaşlar yakalama potansiyelini şu aşamada hala sahip gözüküyor. Peki direnç ve destekleri söyledikten sonra e, siyah direnç çizgimizi söyledikten sonra Ichimoku Bollinger hacim olarak değerlendirelim. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bir defa arkadaşlar kırmızı. Kırmızı olması bizim için şu aşamada olumsuz. Yükseliş trendini desteklemediğinden bahsedebiliriz. Hatta alt sınıra baktığımız zaman aşağı yönlü bir hareket bizim için arkadaşlar olumsuzluğu biraz daha artırabilecek nitelikte. O zaman Ichimoku bulutuna olumsuz diyoruz. Bollinger bandına baktığımız zaman Bollinger bandının orta noktası yirmi nokta otuz dokuz. Bakın şuradaki siyahlı kırmızı çizgi üzerine mi atıyor? Evet, üzerine atıyor arkadaşlar. Üzerine atması bizim için olumlu. Yükseliş trendini destekliyor diye rahatlıkla söyleyebiliriz. Bollinger bandının üstünde kapatması. Baktığımız zaman Bollinger bandının arkadaşlar altında bayağı bir, yani daha sonra destek olarak bayağı bir kullanmış. Yaklaşık on on beş gün bir ne zamanmış bu? İkinci ayın yirminden itibaren arkadaşlar bayağı bir destek olarak kullanmış ve üzerine zıplamayı da becermiş. Gelelim hacme. Bakın dip noktasındaki hacim arkadaşlar şuradakine baktığımız zaman tam şuradaki dip noktamız on günlük ortalama hacimden bahsedeceğim. Şuradakinde beş yüz kırk beş bin lot arkadaşlar. Fiyat yükselmiş, hacimde altı yüz doksan bir bin lot çıkmış. Yani fiyat yükselirken hacim de yükselmesi bizim için olumlu. Yükseliş trendinin desteklerinden rahatlıkla bahsedebiliriz. O zaman ne diyoruz? Ichimoku olumsuz, Bollinger ve hacim yükseliş trendini destekleyecek vaziyette olumlu olarak karşımıza çıktı. Ve gelelim Enerjisa Enerji A Ş'ye arkadaşlar. En son ne zaman? dört Şubat'ta değerlendirmişiz. Peki dört Şubat'tan beri neler olmuş? Şöyle hızlıca bakmaya çalışalım arkadaşlar. dört Şubat tam da neresi? Bakın dört Şubat'ta tam da arkadaşlar şuradaki bir değerlendirme noktamız. Şimdi burada baktığımız zaman direncimiz otuz dört nokta otuz dört ki oldukça hala sağlam bir şekilde karşımıza çıkıyor. Destek olarak da arkadaşlar iki tane destek ekleme imkanımız var. Bakın bir tanesi arkadaşlar şurada yirmi dokuz nokta doksan beş, diğer desteğe gerek yok. Diğer destek arkadaşlar yirmi altı elli bir, yirmi üç doksan sekiz ve yirmi bir nokta altmışta bizim için destek noktası. Şurası arkadaşlar iptal olan seans. Onu da söylemekte e, fayda görüyorum.
Şimdi hedefimize baktığımız zaman arkadaşlar hisse bir defa düşeni kırma pozisyonuna gelmiş mi onu da bir kontrol edelim. Bakın eğer yaparsa tabii bunu yapmadı. Hemen şuradan yeni bir tane daha ışın çizelim. Işınımızı alalım gelelim şöyle. Evet arkadaşlar hisse şu anda düşeni daha kırmamış. Yani tepe noktasından birinci ve ikinci tepe noktasından biraz daha aşağı alabiliriz şunu. Evet tam da şöyle. Evet. Birinci ve iki tepe, ikinci tepe noktasına arkadaşlar tam teğet geçecek vaziyette. Hatta şu anda üçüncü tepe oluşacak mı onu da hep beraber göreceğiz ama şu aşamada düşeni kırmış gözükmüyor arkadaşlar. Bu da takip etmemiz gereken başka bir durum olarak karşımıza çıktı. Ve gelelim hemen bunun dışında Ichimoku, Bollinger ve hacim olarak da değerlendirmeye. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bir defa arkadaşlar kırmızı. Kırmızı olması bizim için şu aşamada olumsuz. Yükseliş trendini desteklemeden rahatlıkla bahsedebiliriz. Hatta baktığımız zaman arkadaşlar aşağı yönlü bir hareket kısa vadede biraz olumsuz olarak karşımıza çıkıyor diyebiliriz ama neticede Ichimoku bulutu olumsuz. Bollinger bandına baktığımız zaman Bollinger bandının orta noktası otuz bir nokta sıfır sekiz. Bakın şuradaki siyahlı kırmızılı çizgi üzerine mi kapatmış? Evet, üzerine kapatmış. Bu da bizim için olumlu olarak karşımıza çıktı. Yani Ichimoku bulutu olumsuz. Bollinger bandı şu aşamada olumlu. Neden? Bollinger bandı orta noktasının üzerine kapattığı için. Gelelim hacme. Bakın şöyle bakalım arkadaşlar. Şuradaki dip noktasındaki şu seans iptal. Şuradaki dip noktasındaki hacmimize baktığımız zaman on sekiz milyon lot arkadaşlar. Fiyat yükselmiş, hacim kaç çıkmış? yirmi üç milyon. Fiyat yükselirken hacmin yükselmesi, ortalama hacimden bahsediyoruz. Bizim için olumlu. Yükseliş trendini destekleme ihtimali var arkadaşlar. Oldukça iyi duruyor gözüküyor. Yani Bollinger ve hacim olumluyken Ichimoku olumsuz ama şuradaki mavi trend çizgisini geçmeden de net bir ifadede kullanmak biraz sıkıntılı olabilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Peki hissenin baktığımız zaman ola ki e, fincan kulp formasyonu yapabilir mi arkadaşlar? Her an her şey olabilir. Baktığımız zaman şöyle hemen bir de fincan kulp formasyonu deneme çalışması yapalım. Bakın şöyle bir görüntü arkadaşlar. Biraz belki yakın olacak ama kapanışlar içerisinde kapanışa göre bakalım, iğneye göre bakmayalım. Arkadaşlar şöyle bir görüntü bizim için fincan kulp formasyonu oldukça yakın bir görüntü olarak karşımıza çıkıyor. Yani şuradaki e, kırmızı tren çizgisi ve şuradaki kırmızı barımız daha doğrusu ve şuradaki yeşil ve kırmızı barımız değerek geçtiği bölgede, yani şöyle diyelim arkadaşlar üçüncü ayın sonuna doğru bir hareket olma ihtimali var ki genelde yukarı yönlü olur bu tür durumlarda arkadaşlar bayrak flama formasyonunda. Ve gelelim hemen bunun dışında arkadaşlar söyledikten sonra Esen'e. Esen'den durum nedir? Esen'de baktığımız zaman en son dört Şubat'ta değerlendirmişiz. Peki dört Şubat'tan beri neler olmuş? Şöyle hızlıca bakmaya çalışalım. dört Şubat arkadaşlar hafta sonuna denk geldiği için üç Şubat verisine göre baktık. yetmiş üç nokta yetmiş yedi bizim için şu aşamada direnç vaziyeti olarak karşımıza çıkmış. Aşağı baktığımız zaman arkadaşlar yeni bir desteğimiz oluşmuş mu? Bakın elli sekiz sıfır üç desteğimiz oldukça sağlam destek. Şunu saymıyoruz arkadaşlar. Bu iptal olan sekiz Şubat'taki seansımız. Peki başka desteğimiz var mı? Hemen desteğimizi çizelim. Bakın şöyle bir durum söz konusu olabilir mi? altmışı geçelim arkadaşlar yakın olduğu için. altmış üç nokta yetmiş altı bizim için iyi bir destek olarak karşımıza çıkıyor. altmış üç yetmiş altı, elli sekiz sıfır üç, kırk altı yetmiş, kırk seksen altı direncimiz de yetmiş üç yetmiş yedi, seksen dört sıfır dokuz, seksen sekiz kırk altı ve doksan üç nokta seksen üçte bizim için direnç olarak karşımıza çıktı.
Gelelim Ichimoku Bollinger hacim olarak değerlendirmeye. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bir defa kırmızı, kırmızı olması bizim için arkadaşlar olumsuz. Yükseliş trendi desteklemeden rahatlıkla bahsedebiliriz burada arkadaşlar. Kırmızı bulutun arkadaşlar bakın yukarıya doğru bir hamle yapması bizim için dikkat edilmesi gereken bir durum olarak da karşımıza çıkıyor. Yani bu alt sınır arkadaşlar yukarı bir hareket yapması bizim için idare edebilecek bir durum. Ama neticede e, kırmızı olması tek başına yeterli arkadaşlar, düşüş trendi olduğunu göstermek için. Ve gelelim, yani olumsuz diyelim. Gelelim Bollinger bandına. Bollinger bandının orta noktası altmış üç nokta seksen iki. Bakın buradaki siyahlı kırmızılı çizgi arkadaşlar üzerine mi kapatmış? Evet, üzerine kapatmış. Bu da bizim için olumlu. Yükseliş trendini destekliyor arkadaşlar. Çünkü altmış üç nokta yetmiş seksen ikinin üzerine kapatması bizim için olumlu. Neden? Bu Bollinger bandının orta noktası arkadaşlar yeri geldiğinde iyi bir destek ve direnç şu aşamada destek, destek olmasını arkadaşlar sağlıyor. Yani destek olması durumu var. Ve bu da bizim için en azından altına düşmediği sürece olumlu olarak yaklaşmamıza sebep. Hacme bakalım, dip noktasındaki hacim beş yüz doksan dört bin lot, beş yüz kırk dört bin lot civarı. Fiyat yükselmiş, hacim yedi yüz bine çıkmış. Yani beş yüz binlerden yedi yüz bine çıkan bir e, fiyat, hacim arkadaşlar. Fiyat da benzer şekilde aynı yönde hareket etmiş. Bu da bizim için olumlu olarak karşımıza çıktı diyelim. O zaman ne diyoruz? Ichimoku olumsuz olmasına rağmen Bollinger ve hacim şu aşamada olumlu olarak karşımıza çıktı. Ve gelelim arkadaşlar diğer bir hissemize, Yayla Gıda arkadaşlar. Hemen Yayla Agro Gıda'ya baktığımız zaman en son ne zaman tanıtmışız bunu? Yayla'yı arkadaşlar dört Şubat'ta tanıtmışız. Peki dört Şubat'tan beri neler olmuş? Şöyle hızlıca bakmaya çalışalım. dört Şubat neresi? Bakın dört Şubat'ta üç Şubat verisine göre şurada değerlendirmişiz. Buradayken direncimiz bizim için kaçmış? otuz üç nokta elli üç arkadaşlar. Bakın direncimiz gayet sağlam çalışmış ama şu aşamada yeni bir direnç oluşturma çabamız oldu. Bugün yükselemediği bölge şu anda bakın arkadaşlar tam da şurası otuz sekiz nokta altmış beş bizim için direnç. Destek olarak da karşımıza ne çıkıyor? otuz bir nokta sıfır dokuz desteğimiz var gözüküyor. Aşağıda da yirmi dört nokta on sekiz ve aşağıda arkadaşlar on dokuz nokta elli dört ile on altı nokta doksan sekizde bizim için destek konumunda olan yerler olarak karşımıza çıktı. Şimdi buradan baktığımız zaman ne gözüküyor? Mavi trend çizgimiz gözüküyor. Hisse geldiğimiz zaman yani şu yükselişe başladığından beri mavi trend çizgisinin üzerine atmış mı? Gayet de güzel bir şekilde atmış arkadaşlar. Mavi trend çizgisinin üzerine tutunabildiği sürece ilk hedefi kırk altı nokta yetmiş bir olarak karşımıza çıkıyor. Hatta ondan sonra arkadaşlar büyük ihtimalle de bakın şöyle Fibonacci'ye bakarak söyleyelim hemen hızlı bir şekilde şöyle geldiğiniz zaman büyük ihtimalle de arkadaşlar altmış nokta seksen sekiz ve seksen üç nokta kırk üçte bizim için diğer hedefler olarak karşımıza çıkacak bölgeler diye söyleyebiliriz arkadaşlar. Bu da takip edilmesi gereken durum diye söyleyelim. Bunun dışında baktığımız zaman dirençleri bir daha tekrarlayalım. otuz sekiz, kırk bir ve kırk altı destek de otuz bir, yirmi dört, on dokuz ve on altı olarak karşımıza çıkıyor. Ichimoku Bollinger hacim hakkında değerlendirmeye başlayalım. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bir defa arkadaşlar güzel bir dönüşle beraber yeşile dönme modası olmuş arkadaşlar. Bakın gayet de olumlu, burası çok çok olumluya doğru gidecek.
Bollinger Bandı'na baktığımız zaman arkadaşlar Bollinger Bandı'nın orta noktasını kaçmış? otuz iki nokta on bir. Bakın şuradaki siyahlı kırmızı çizgi. Üzerine arkadaşlar bu da olumlu. Güzel bir olumlu haber de arkadaşlar. Bakın Ichimoku bulutunun üzerine atmış arkadaşlar. Bu daha da olumlu. Yani hem Ichimoku hem Bollinger hem fiyat eğrisi arkadaşlar ve hacme de bakalım hacim bizim için ne diyor? Bakın dip noktasındaki hacim arkadaşlar üç milyon lot. Fiyat yükselmiş hacim dört milyon. Bu on günlük ortalama hacimden bahsediyorum. Bu da olumlu arkadaşlar. Hem fiyat hem hacim olumlu. Yükseliş trendini destekliyor diye rahatlıkla söyleyebiliriz. Ichimoku, Bollinger ve hacim üçü beraber yükseliş trendini destekliyor. Ve gelelim arkadaşlar diğer bir hissemize, hemen D M S H'a. Demisaş Döküm Sanayi'de en son dört Şubat'ta değerlendirmişiz. Peki dört Şubat'tan beri neler olmuş? Şöyle hızlıca bakmaya çalışalım. dört Şubat arkadaşlar tam olarak neresi? Şöyle baktığım zaman dört Şubat arkadaşlar şurası olması lazım. Evet, üç Şubat verisine göre şuradaki kırmızı yeşile değerlendirmişiz. Buradan baktığımız zaman arkadaşlar bir defa dokuz nokta seksen ve on bir nokta altmış iki bizim için dirençmiş. Peki baktığımız zaman destek olarak kaç? Yeni bir direncimiz daha doğrusu sekiz nokta altmış bir olarak karşımıza çıkıyor. Destek olarak da arkadaşlar yedi nokta yirmi yedi, altı nokta elli üç ve üç nokta doksan yedi bizim için destek noktası olarak karşımıza çıktı. Burada takip etmekte fayda vardır diye söyleyelim. Şimdi esas burada nelere dikkat etmek lazım? Şöyle bir bakıyorum arkadaşlar, biraz işlem hacmi de az olduğu için bu kadar sert hareketler gün içerisinde yapmış. Onu da söylemekte fayda var. Ee, baktığımız zaman yeni bir trend çizgisi falan var mı? Yeni bir trend çizgisi de şu aşamada yok. Yani dip noktası oluşum içinde yeterli veri yok. Sadece ne yapacağız? Şurada arkadaşlar bir düşeni kırıp kırmadığını gördükten sonra hissenin artık olumlu olmadığı, olumlu olup olmadığına karar vermek lazım. Bakın şöyle bir görüntü arkadaşlar. Bakın hisse onayını da almış arkadaşlar. Bakın birinci tepeler ve ikinci tepelerden geçen mavi trend çizgisine baktığımız zaman hisse gelmiş, onayını da almış. Şu aşamada arkadaşlar ciddi bir hacimle yukarı gitme potansiyeli var. Bakın ciddi bir hacimle, şu andaki durumla ilgili bir şey söylemiyorum. Ciddi bir hacimle yukarı doğru gitme potansiyeline sahip gözüküyor. Gelelim Ichimoku Bollinger hacim altı değerlendirmeye. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bir defa kırmızı, kırmızı olması bizim için şu aşamada olumsuz. Yükseliş trendini desteklemeden rahatlıkla bahsedebiliriz arkadaşlar. Ee, düşüş trendini destekliyor diyelim. Ama alt tarafa baktığımız zaman alt tarafta aşağı doğru da bir meyil. Bu da bizim için olumsuz olarak karşımıza çıktı diyelim. Yani ne diyeceğiz o zaman? Ichimoku bulutun hem kendisi hem de alt sınırı olumlu olarak bir mesaj vermiyor arkadaşlar. Çift olumsuz olarak karşımızda duruyor Ichimoku bulutu. Bollinger bandına baktığımız zaman Bollinger bandının orta noktası yedi nokta doksan dokuz. Bakın şuradaki siyahlı kırmızı çizgi altında mı kapatmış? Evet, altında kapatmış. Bu da bizim için olumsuz olarak karşımıza çıktı diyelim. O zaman Ichimoku bulutu olumsuz. Bollinger bandı da Bollinger bandının orta noktasının altında fiyatlama olduğu için bu da olumsuz olarak karşımıza çıktı. Ve gelelim hacme. Bakın dip noktasındaki hacim arkadaşlar bir milyon yüz yetmiş bin lot. Fiyat yükselmiş hacim kaç çıkmış? bir milyon üç yüz elli bin lot arkadaşlar. Bu da gayet olumlu. Peki fiyat düşüyor arkadaşlar, hacim bir milyon beş yüz bin. Yani çok e, Burası biraz sıkıntılı, onu da söyleyeyim. Yani fiyat düşerken hacmi bu kadar ciddi bir şekilde yükselmesi ki yüzde yirmiye falan tekabül ediyor. bir milyon üç yüz bin arkadaşlar bir milyon beş yüz yetmiş beş bine. Bu da bizim için olumsuz olarak karşımıza çıkıyor. Şu son kısım bizim için olumsuz arkadaşlar. Fiyat hacmi olarak baktığımız zaman fiyat hacmi olumsuz, Bollinger Bandı olumsuz, Ichimoku bulutu da olumsuz olarak karşımıza çıktı diyelim. Ve gelelim arkadaşlar bu e, videomuzun son hissesine C E O Event Medya A Ş C O M arkadaşlar veya İngilizce şeklinde söylesek C O M diye arkadaşlar. Hemen baktığımız zaman C O M arkadaşlar neler var, hemen şöyle baktığımız zaman en son dört Şubat'ta değerlendirmişiz. Peki dört Şubat'tan beri neler olmuş? Şöyle baktığımda dört Şubat neresi? dört Şubat'ta tam da şurası olarak karşımıza. Buradaki direncimiz yirmi beş nokta altmış iki arkadaşlar. Desteğimiz on beş nokta altmış ve arkamda on üç nokta sıfır üç. on üç nokta sıfır üç desteğimiz oldukça iyi çalışmış gözüküyor arkadaşlar. Peki yeni bir direncimiz, desteğimiz oluştu mu? Tabii ki düşemediği bölge destek on dokuz nokta on bir. Bizim için destek on üç nokta sıfır üç ve on bir nokta seksen üçte bizim için diğer destek olarak karşımıza çıktı diyelim arkadaşlar. Peki hedeflediğimiz bölge ne var? C O M'de. C O M'de arkadaşlar şöyle bir çanak modelini düşünürsek hedeflediğimiz bölge otuz üç nokta seksen bizim için hedeflenen bölge olarak karşımıza çıkıyor. Bu da takip edilmesi gereken muhtemel hedeflerden birisi olarak da düşünebiliriz. Peki bunun dışında başka nelerimiz var? Hemen e, Ichimoku Bollinger hacim hakkında değerlendirmeye çalışalım. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bir defa arkadaşlar yeşil. Yeşil olması bizim için şu aşamada olumlu. Yükseliş trendini destekliyor diye rahatlıkla söyleyebiliriz. Hatta üst sınıra baktığımız zaman yukarı yönlü bir hareket bizim için daha da olumlu olma şansını arttırıyor diyelim. O zaman ne diyeceğiz? Ichimoku bulutu şu aşamada arkadaşlar olumlu olarak karşımıza çıktı. Hem de çifte kavrulmuş olumlu olarak. Peki Bollinger bandına baktığımız zaman Bollinger bandı orta noktası on sekiz nokta yirmi sekiz. Bakın şuradaki siyahlı kırmızı çizgi üzerine mi kapatmış? Evet, üzerine kapatmış. Bu da bizim için olumlu arkadaşlar. Yükseliş trendini destekliyor diye rahatlıkla söyleyebiliriz. O zaman ne diyoruz? Ichimoku bulutu arkadaşlar olumlu, Bollinger bandı da olumlu ve yükseliş trendini desteklediğini rahatlıkla bahsedebiliriz. Hacme bakalım. Bakın dip noktasındaki on günlük ortalama hacim bizim için ne diyor? Burada bir milyon dört yüz bin lot arkadaşlar. Fiyat yükselirken hacim kaça çıkmış? dört milyona. Yani fiyat yükselirken hacmin de beraber yükselmesi bizim için olumlu olarak karşımıza çıktı. Yükseliş trendini destekliyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken bakın güzel bir enstantane daha var arkadaşlar. Şu takip eden siyah trend çizgisi. Evet, ufak bir istisnası var ki bu istisnada arkadaşlar sekiz Şubat'ta hemen kontrol edelim. Baktığımız zaman yok arkadaşlar, istisnası sekiz Şubat değil. Çünkü sekiz Şubat'ta seans iptal değil de arkadaşlar şu aşamada siyah trend çizgisinde ufak bir istisnadan sonra gayet mükemmel şekilde bir yukarı doğru bir hamle yapmış ve yani hedeflediği bölgede hacimle desteklese ki destekliyor gibi gözüküyor şu aşamada. Olumlu olarak karşımıza çıkma ihtimali ne oluyor arkadaşlar. Ne diyeceğiz arkadaşlar? Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.